Teorik olasılık nedir? Şimdi teorik olasılığı sizlere bir örnek üzerinden anlatmaya çalışacağım. Yanda gördüğümüz torbada 20 adet siyah, 20 adet de kırmızı bilye bulunmaktadır. Torbada toplam 40 bilye bulunuyor. Öğrencimiz Ali torbadan rastgele bir bilye seçiyor. Ali'nin seçtiği bilyenin kırmızı bilye olma olasılığı nedir? İşte biz bu soruyu cevaplamaya çalışacağız. Olasılık hesabında yaptığımız şey istenen durum bölü tüm durumdu. Peki bizden istenen durum ne? Ali'nin torbadan kırmızı bilye seçme olasılığıydı. Peki kaç kırmızı bilyemiz var? 20 tane. Tüm durumumuz ne? Toplam bilye sayımızdır. Toplam bilye sayımız kaç? 20'si siyah, 20'si kırmızı olmak üzere toplam 40 bilyemiz var. Ali'nin rastgele torbadan seçtiği bilyenin kırmızı bilye olma olasılığı 20 bölü 40'tan 1 bölü 2'dir. İşte yaptığımız bu tüm hesaplamalar sonucu bulduğumuz bu sayı bizim teorik olasılığımızdır. Yani teorik olasılık isminden de gördüğümüz gibi teorik olarak hesapladığımız, matematiksel olarak hesapladığımız olasılık değeridir. İşte biz buna teorik olasılık diyoruz.